Konumuz dihibrit çaprazlama. Hemen sorumuza bakalım bizden ne istiyor soru. Bir kuş türüne ait iki farklı genotipteki bireylerle yapılan çaprazlamada F bir dölünün tamamının sarı renkli ve desenli kanatlı olduğu gözlenmiştir. F bir dölündeki bireylerin çaprazlanması sonucu oluşan F iki dölündeki genotipler ve fenotipler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu çaprazlama ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Tablonun altına baktığım zaman sarı renk alleli, beyaz renk alleli, biri büyük B, biri küçük B harfiyle gösterilmiş. Öyleyse sarı renk alleli beyaz renk alleline baskındır diyebiliriz. Hemen aşağıda desenli kanat ve düz kanat allellerini görüyorum. Desenli kanat için büyük C, düz kanat için ise küçük C harfi verilmiş. Demek ki desenli kanat geni de düz kanat genine baskındır yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Parental çaprazlamaya bakalım. Homozigot sarı renkli desenli kanatlı bir kuş ile homozigot beyaz renkli düz kanatlı bir kuşun çaprazlanması söz konusu ve burada oluşan F bir dölüne baktığımızda ise heterozigot sarı renkli ve desenli kanatlı kuş görüyoruz. Burada F bir dölünün çaprazlanması, yani F bir dölünün kendileştirilmesi söz konusu. Bakıyorum burada da. Öyleyse iki sarı renkli ve desenli kanatlı heterozigot genotipe sahip kuş çaprazlanmakta. Biz bunun ne olduğunu biliyoruz. Bu dihibrit çaprazlama. Dihibrit çaprazlamada dokuz üç üç bir oranı vardı bilmemiz gereken fenotip ayrışım oranı. Onu hemen buraya yazalım. dokuz üç üç bir ayrışım oranı. Ne anlama geliyor bu ayrışım oranı? Burada en yüksek oranı dokuzda görüyoruz. Tabii ki her iki karakter bakımından da baskın fenotipi temsil ediyor. Sarı renge büyük B demiştik. Desenli kanata da büyük C demiştik. En düşük oranı burada bir ile görüyorum. Bu ne olacak o zaman? İki karakter bakımından da çekinik fenotip. E, beyaz renge küçük B, düz kanata küçük C demiştik. O zaman küçük B, küçük C yazdım buraya. Üçler kaldı. Öyleyse birine baskın, birine çekinik fenotip yazacağım karakterlere. Büyük B'ye küçük c diyelim. Yani sarı renkli düz kanatlı fenotip. Buna ise öyleyse tam tersi küçük b büyük C diyeceğiz. Beyaz renk ve desenli kanat fenotipinden bahsediyoruz. Bu burada dursun. Birazdan da işimize yarayacak. Önemli olan bu dihibrit çaprazlamada dokuz üç üç bir fenotip ayrışım oranının ne anlama geldiğini bilmek. Peki öncüllere bakalım hemen. bir. Düz kanatlı kuşlar dört farklı genotipe sahip olabilir. Düz kanatlı kuşlar küçük c küçük c tabii ki genotipine sahip olmalı. Burada görüyorum küçük c küçük c düz kanatlı kuş. Burada görüyorum. Burada görüyorum, burada görüyorum. Gördüklerimin hepsini de işaretledim. Bakalım şimdi bunların genotiplerine. Büyük B, büyük B, küçük c, küçük c gördük. Büyük B, küçük B, küçük c, küçük c gördük. Bir de en sonda küçük b, küçük b, küçük c, küçük c gördük. Zaten başka da alternatif yok. Kaç tane? bir, iki, üç farklı genotip yazabildik düz kanatlı kuşlar için. Ama burada ne demiştik? dört farklı genotipe sahip olabilir. Öyleyse bu ifade yanlış oldu. üç deseydi doğru kabul ederdik. İkinci öncüle bakıyorum. F iki dölünün fenotip ayrışım oranı dokuz üç üç birdir. Zaten biz bunu başta söylemiştik. Açıklamasını da yapmıştık. Tabii ki bunu doğru kabul ediyorum. üçe bakıyorum. F iki dölünde dört çeşit fenotip görülür. Aslında fenotip ayrışım oranını söylerken bunları söylemiş olduk. Tekrar buradan bakalım. Buraya baktığım zaman fenotip sarı renkli ve desenli kanatlı kuş. Buraya bakıyorum, sarı renkli düz kanatlı kuş. Buna baktığım zaman beyaz renkli ancak desenli kanatlı kuş görüyorum. Burada ise beyaz renkli ve düz kanatlı kuş fenotipi görülmekte. Kaç farklı saydık? bir, iki, üç, dört. dört farklı fenotip görüyorum. Öyleyse F iki dölünde dört çeşit fenotip görülür ifadesi tabii ki doğru bir ifade oldu. Hangileri doğrudur diye sormuştuk. iki ve üç aradığımız cevap D şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.